Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Dizici Bayan kanalı olarak yepyeni haber ve bilgiler iletmeye devam ediyorum. İşte Now'un yeni sezonu ekranlara taşıyacağı, yapımcılığını Gül Oğuz'un, yapımını Most Prodüksiyon'un üstlendiği iddialı dizi Halef Köken Çağrısı okuma provası seti hazırlanıyor. Başrollerini İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz'ın paylaştığı dizinin oyuncu kadrosu yönetmen Deniz Çelebi Dikiltaş ve senarist Ercan Uğur ile birlikte ilk kez senaryo okuması için bir araya geldi. Urfa'nın büyüleyici atmosferine geçecek hikayenin güçlü enerjisi daha şimdiden prova masasına yansıdı. Aşk, intikam ve köklü sırların gölgesinde şekillenecek hikayenin detaylı okuma provasında oyuncuların performanslarında da heyecan kattı. Ekip Temmuz ayında başlayacak çekimlerden önce Urfa'daki tarihi mekanlarda geçecek sahneler için hazırlıklarını sürdürüyor. İşte dizi TV dünyası Aybüke Pusat, İlhan Şen ve Biran Damla Yılmaz Halef kökenlilerin hikayesini oynayacak. Bakalım dizi yeni sezonda herkesin merakını doğuracak mı? Yıllarca reddettiği tüm değerleri kabul etmeye, karlı yer sahibi bir cerrahtan ağa olmaya zorlanan Serhat Güç bir seçimle karşı karşıyadır. Üstelik ailesi husumeti tamamen sona erdirmek için onun Yıldızı ile evlenmesini ister. Tüm bunların üzerinde Melek'in gelişiyle kontakte tüm taşlar yerinden oynar. Serhat kalbiyle vicdanı arasında sıkışırken geçmişinin yüküyle yüzleşmek zorundadır. Aşk, sadakat ve güçlü birbirine karışırken saklanan sırlar da yavaş yavaş gün yüzüne çıkar. Çünkü bu konakta